Hmm.
O Ark bende var.
Karşılaşma bulundu.
Ark şeyde Epic'te var. Ama Ark da bence mağaza niye hata veriyor benim ya?
Zordur.
Ark kaç para? Steam'de. Epic Games'te var da. 15 liraymış o da.
Bak. Aa, her şey indirime girmiş lan Steam'de.
Harbi ya.
Milyon yıl diyorum.
Sunucuya bağlanamıyor. Sunucu çevrim dışı. İnternete bağlı değilsin koçum diyor Steam. Tamam. O zaman girmem ben de. Bir ben seçmemişim.
Bu arada gruba attım şeyi. Mikrofonu.
Hmm.
Of, heyecan sardı.
Pablo Escobar. Mikrofon bu. Bazen linke tıklarken korkuyorum.
<laughs>
<laughs>
Yanlış olabilir her an.
Ya abi sorma ya.
Neden acaba?
Anlatayım mı? <laughs>
Keşke onun klibini alaydılar ya.
Nasıl anlat?
Aa bak hatta bildirimden bekle. Bir dakika. O linki atayım mı buraya, tıklayacak mısınız? <laughs> Merak ediyorsunuz mu?
Ben tıklarım.
Yok be abi.
<laughs>
Abi sen yeteri kadar anlattın. Gerek yok, devam.
<laughs>
0.38 dur. 0.38 ner nokta
Ama ihbarda bulunaydı. Nasıl diye kapataydılar.
O neymiş la öyle?
ner. Ya
Görün.
Abi ne diye sorsan daha az olur.
Zor gelmekte ol.
ne biliyor musun abi? Şimdi ben YouTube'a video atıyorum ya bizim winleri.
He.
Bir bebenin biri takip etmiş beni. Abone olmuş yani.
He.
Benim iki kişi beni şeyde Askent'te öldürüyor. Böyle bayağı öldürüyor. Kızıyoruz biz de. O saniyeye etiketlemiş, linki koymuş. Linke bir tıkladım ben. Şey çıktı.
Ne çıktı abi?
Ok da çıkabilir.
Çıkmaz olaydı.
Çıkmaz olaydı. Sabah uykudan uyandım. Bildirimi görünce YouTube'dan ha dedim biri yorum yapmış. Sevindim bir de. Şey çıktı işte ya şu
Abi, Mehmet abi nerede?
Buradayım.
He.
İşte.
chat'e yazdım ha şey çıktı.
Ben isteyeceksin ha.
He. Doğa havuz yazdın yani.
Ha. Direkt engelledim, sildim çocuğu.
<laughs>
Mehmet bu arada bu şeyin aynısı. Hatta şöyle ben sana fotoğrafını çekeyim bak. Mikrofonun aynısı.
Sende mi var?
At at geri at geri at. Sana atmayacaktım, geri at.
Bana atacaktı da ıskaladı.
Bana açacak diye.
Attım, aynısı bende var.
Vallahi. Bu şu anki sesin bundan mı geliyor?
Hayır. O her yerdeki sesi algılıyor. Tavsiye ederim de onu kullanmadım.
Ciddi misin ya bu konuda?
Yani kullandım da.
Arka kameradan kapıya bakıyor.
Ya oyuna veremedim.
Arkaya bak. Var mı birileri?
Var var.
No.
Dön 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 dön. Dön dön dön.
Arka.
O
Arka iki, arka iki.
Bu bir de.
Dönme dönme gel.
Of hepsine vurmuşum ben lan.
Değişken silindi. Düşman görüldü.
Bu iki.
Gitme gitme.
Bir düşman kaldı.
İçeride.
Abi ona
Can alabilir miyim?
İçeride öbür
88 vurdum.
Ayakta kalan son oyun.
Oha.
Haydi. O ne lan öyle? Akıncı Bey'ine bak ya.
tarafta.
Öbür tarafta. Gördün. Değiştirme, daha mermim var.
Tam da 10 can.
Aşağıdan dolaşacak solundan.
Spike de tam
Adaş.
Son 30 saniye.
cross koydu.
helal.
Sen nesin ya?
Sen oyuncu musun? BBL'in yeni transferi misin?
Vallahi.
Crispy!
<laughs>
Hep vandal çekiyorum yani hiç.
Çek abi, o kadar vurdunuz, çekin yani.
Ne abi?
Yani ben hiç vuramam. Hepsine ben vurmuşum. Siz kesmi. Asist. Bak iki tane asist.
<laughs> Ben Raze'i almışım.
Ben Hakkı Kalkan'la oynadım.
Raze'e mi asist yapmışsın acaba? <laughs> Çalmışım çünkü.
Ben Sage'e 88 vurmuşum.
Niye Spike yine bende ya Rabbim.
Cypher'a
Spike bende.
A short var.
ses geliyor midden.
Var çünkü. Birisi kısaya bakabilir mi ya?
Oy kafama yiyordum az kalsın.
Oyuncu geçti sol taraftan.
Yalvarırım beni koruyun. Yalvarırım geliyor.
Orada.
Page'e 102 vurdum.
Spike yerinde.
Phoenix'e de 51.
Çıkart çıkart.
İyi savaştı.
Heh.
Helal.
Abi ne yapıyorsunuz siz lan?
Abi kendine can ver.
Bir düşman kaldı.
Ay unuttum.
Nereydi neydi? <laughs>
Unuttum. Benim vandalı alın, vandalı alın gidin.
Vandal al, vandal al. Vandal al, vandal al, vandal al, vandal al.
Ay yeni ekipman değil mi bu?
Tabii tabii yeni.
Aa asil takılı bende.
Çok para verdik buna ya.
Mustafa 2 gündür bir şey diyeyim mi?
Yok ya.
Asil Vandal'la inanılmaz şeyler alıyorum var ya, adamlar ki öldürüyorum.
Evet abi.
Pantomu takınca, giyince pantomu giymek pek başaramıyorum.
Evet abi. Abi dur, yüzüme baksana konuşurken. Niye gidiyorsun?
Ha işte uzun zamandır Asil Vandal oynamıyordum.
Bana da
Evet abi. Bence oynamalısın.
Böyle vuruyorum biliyor musun? Böyle lap diye tek atıyorum.
Belki de aimbot açıktır abi. Bot.
Ne eğim bir şey çekmedim ya.
Aim.
bir can alabilir miyim?
Abi adama can lazım.
Can alabilir miyim?
Olamaz.
Tabii tabii göster göster abi.
Senin için.
Küreleri topladım.
Sağda var biri.
Yanacak.
Dolduruyorum.
<laughs> Yanacak diyor.
Yandı.
Cene
Ya ben sürekli çocuğu ben öldüm.
Arka.
Çanta yolda.
İkisi de yukarıda.
birini indirdim de öbürü silahla vurdu.
Daha geliyor.
Bir düşman kaldı.
O bastıysa sıkıntı.
Baba baba baba.
Yük kalmadı.
İndirirsin sağ... Abi indirirdin, ultisinden çıkmıştı ya o.
Beş.
Tamam olsun olsun.
Aa 3 kişi kalmış.
Gel dedim
Ay.
Abi sen çıkma bence.
Aynen. Pus oraya in.
Bir 8 saniye bekle, can bas bari.
Mustafa bakıyor oraya. Eğimine kurban olduğum.
Hadi daha.
Bas kendine can.
Kör attı. Çıkma abi çıkma. He onu değiştir, ikinci el al.
Yalnız ben ne kadar güzel oynamışım böyle ya.
Caymak üzereler. Hissediyorum.
Hissediyorum.
Kalkanı yarım.
Biri acaba Vandal isteyebilir mi?
Var mı bana alan?
Spike'ı bir atar mı? Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Gel lan buraya.
Eşekle.
Atsana bana, bana atsana bana. Ben tam o ölürken atacağım ona.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bu arada ulti var ha.
Ne bana geldi ya.
Ultiyi beklet biraz.
Nereye kaç? Ne oldu?
Spike düştü.
Spike bende.
<laughs> Nasıl geri kaçıyor? Gel lan buraya.
Spike'ı bıraktım.
Buraya duvar atmış arkadaş. Biraz bekliyorum.
Abi öldü.
Tarek gitti.
Haydi.
Bende.
Abi adam vurup beni kaldırır mısın?
Dolduruyorum.
Korudum seni, görüyor musun?
Yok mu dönmemiz?
Nasıl korudum seni ama.
A'da ulti küresi var abi. Onu alabilirsiniz. Varsa hala tabii.
Hemen.
Yok mu dönmemiz?
Var mı?
Yokmuş.
Dönelim. Ne?
A'yı kapattılar mıydı? Ya pardon, short.
Siz gidin spike kurmaya. Kapat.
Ben B'deyim.
Ben gideyim mi?
Gelirseniz Spike.
Evde misin? Ya bırak bu işleri.
Arka var. Arka var.
Geliyor aynen.
Bana gel, bana gelin. Ben buradayım. Tek başımayım.
Ben gelemedim.
Kaldırabilirsin abi bu arada. Geriye
Abi gir sen.
Adam beni kaldırmak
Seriden gir içeri koş. Abi hala ulti küresi derdindesin.
Ultim var.
Son 30 saniye.
Git git git, kur kur kur. Ben içeri bakıyorum, kur.
Sık sık sık.
Sık sık sık, içeri boş.
Spike kuruldu.
Bak orada adam var ya.
ya.
Kuruluyor. Eğlenmeye hazır mıyız?
Sağdan çıktı 80 ya.
Alevin üstüne de buz atma.
<laughs> Geliyor, soldan geliyor. Burcu soldan geliyor. Sol sol.
Oha.
Sol sol sol.
Ah.
Sarmal bomba çıktı.
Sol sol Burcu.
Mehmet abi soluna cross'u kalsın. Sol. Çıkma.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dara dara dara. Yukarı yukarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anam da.
Koş koş.
Abi 103 vurmuşum Sage'e.
3 2 1 at. Ya.
Ça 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 ça.
Duman indi. Kuvvet işareti kurdum.
Çözüyor, çözüyor.
Patladı.
Atladı abi. Kaç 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 kaç.
Tek tabanca.
Aa lan.
Ulan adam ölürken bile
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki?
Gurur dayı.
kill alıyor la.
İyi geldi.
Oo, çok para Sen isteyebilir misin abi?
Var mı bana alan? Sağ ol. Var mı bana? Sağ ol.
Thank you.
Bet 61 bizi takip etmiş.
Sunucu nerede?
Bet 61 bizi takip etmiş ve teşekkür ediyoruz kendisine takibi için.
Ah.
Ya bu Spike neden bende sürekli?
Alayım ben onu.
O totem.
Bet 61 bizi takip etmiş.
Hop. At bana. At bana.
Teşekkür ediyorum. Bet 61 teşekkürler.
At bana.
Sağ ol kanka.
Spike güzel mi kaş?
Buraya duvar kurdu bu.
Gel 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 gel. Hop.
Spike'ı bıraktım.
<laughs>
Av başladı.
Arkalayacak galiba.
Short açıldı.
Ciao. Sağ ol biraz.
Çıkar çıkar. Bir daha çıkarsana kere diyeceğim.
Düşman görüldü.
Nerede o?
Aa, dönüp de beni vursan.
Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Kuvvet işareti kurdum.
Nerede o reis? O da gelir beni vurur ha.
<laughs>
Vallahi.
Benim
Pablo'ya selamlar demiş.
Gir A'ya gir.
Pablo Escobar'a selam söylüyor.
Kim abi?
Pazarda mı?
Kim abi o? Bet 61. BEDD 61.
<laughs>
Sana selam var. Diyor ki o uyuşturucudan sattığı paraları nereye koydu diyor. Haritası yok mu diyor.
Dikkat dikkat.
O ulti. Ama nereye bastı ulti?
Kaç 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 kaç.
Bu bombayı B'de mi zannediyor?
galiba.
Sanırsam. İkiniz de aynı yere bakmayın bence.
Yukarıdan gelecek ya, yukarıdan.
Abi soluna dikkat et.
Bence kapıyı kapat. Kapatırken balkona doğru git.
Tamam. Heaven, Heaven, Heaven geliyor. Heaven ses verdi. 2 milyon dolarlık kulaklığım ses verdi.
Gelsene gelsene.
Patladı mı?
Patladı, kaç.
Kapat.
Kaçaman. Kaçaman, kurtulaman, öldün.
Aga be.
Aga be. <laughs>
Aga be. Vallahi üzüldüm.
Var mı bana alan?
Ben şortuyu bir alayım ya.
Sağ ol.
Phantom aldım.
Ne takılı abi Phantom?
Anomali.
Ha, anlamadım.
Silah burada.
O kadar bilmiyorum.
İsteyin alayım silah ya.
Girelim de ulti açayım ya. Bir işe yarasın ultim.
Hadi girelim. Hadi girelim senin için.
Tamam, rengini değiştirmişsin abi.
Çatırdatalım.
Eyvallah.
Aynen ya, onu Ramazan yapmış galiba.
Hmm. Short var. Short var.
Short olsun var.
Arka gelecek.
Basıyorum. Basıyorum ultiyi.
Basma dur. Ya öf ya.
Asla.
İkisi birden çıktı öldürdü. Biri solunda, öbürü city. Oha.
Şimdi çürü.
Dara dara dara.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Ya ulti basacağım, hiç bastırmıyorsunuz. Hamam ya şurada ya da uzak şey köşede. Şu köşede. Ha, mite
Operatörüm kaldı orada. Tam köşede. Short'ta.
Dikkatinizi dağıtayım da kaybedin.
Bir hayal kırıklığı daha.
Büyüklerine saygı gösterin.
Burcu. Onu sat.
Satamıyorum ki.
O zaman bana silah al.
Var mı bana alan?
<laughs>
Sağ ol.
Al.
Change şey yapalım diyecek.
Sercan abi senin paran niye bu kadar az?
<laughs> Fakir.
Ne yapıyorsun abi sen paraları?
Fakir işte.
Daha demin operatör aldım.
O ekonomi bakanı değil ya.
Gardiyan aldım.
Ondan dolayı.
<laughs>
Ne yapıyorsun abi paraları?
Marş marş.
Bak bize.
Ben ulti açacağım ya. Hadi.
Tamam git Spike'ı kur, ultini aç. Oha lan. Bu bu kadar büyüyor muydu? Şunlar.
Orada.
İki tane mi attı ya da?
Geri sayım başladı.
Bastım vallahi. Ya Allah dedim.
Duman indi.
Sarmal bomba yolda.
Düşman görüldü.
Kaç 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 kaç.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Reis burada.
Cypher.
Oğlum.
Dolduruyorum.
Gözcü yerleştiriliyor. Bomba dostum yolda.
Yerleştirin Spike'ı da.
Ağzına tüküreyim. Altıma ettim burada.
Dolduruyorum.
<laughs> Ben de abi.
<laughs> Korktum bir şey değil mi?
Ben de sen zannettim.
Bit kırıyor.
Bir düşman kaldı. Üç can. Ah.
Nerede şimdi?
Tertemiz. Dolduruyorum.
Ya.
Oh, burada sanat yapıyoruz ya.
Net info veririm ya.
Da ben ateş etmeden ölüyor.
Liderlik
<laughs>
<laughs>
yapacaksan düzgün yap. Usta.
Abi taba basmayın. Yani taba basmayın.
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Hiç gerek yok.
Derken.
<laughs> Anladınız mı yani?
Sen git Spike kur al.
<laughs> Ben zaten vasıfsızca gidiyorum. Spike kuruyorum. Kovalıyorum birilerini.
Evet, mid mi bakacaksın, A'ya mı gireceğim?
Fark et.
Ben sadece A'yı tutayım, sen mid bak istersen. Tam tersi de yapabiliriz.
Tamam.
Sabaha kadar.
Hani buradan adam göndermeyeceğiz aslında.
Çanta yolda.
Ne yapıyorsun kral?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Hayda, Reis var burada. Burada Reis var. Arkalıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
O nasıl öyle yaptı ya?
Arkandan Reis gelecek.
Arkan.
Ben korkuyorum.
Mert yere çömel.
Bence de korku.
Gerçek Memati vurdu.
Öyle ulu orta durursan ağzına yapıştırırlar tabii.
Kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Ultim var. Bu sefer taktik değiştirelim. Hep B yapalım.
Hepsi VP.
Bir de short'u alacağım.
Silah burada.
Buraya şey çok iyi giderdi ya. Cem Yılmaz'ın eğitim gördüğü sahnenin şeyi.
Oo, yağmacı. Oğlum elimde yağmacı var.
Çanta yolda.
Ben
Bu bir. Bir can alabilir miyim? Hani bana can?
Ha pardon. Neredesin? Hani kime?
Budayım, budayım, budayım.
Oo.
Arkadan geliyor. Allah'a geliyor, arkadan geliyor fena.
Görevin daha bitmedi.
Beyler.
Yine ait oldum.
Hadi dönelim ya.
Dolduruyorum.
Dön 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 dön. Zaten
Zaten ikisi de B oyuncusu.
He.
Buraya bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Haydi.
Niye döndük şimdi?
Dolduruyorum.
O zaman B'ye girelim hadi.
<laughs> Saçma sapan yine geri dönüyoruz.
Spike'ımız düştü.
Ay ben ama küfür ederim ben bu adama. Benim sniper'ı alır mısınız?
Ay vuramıyordum lan.
Oha, nasıl Beni nasıl vurdu ya?
Koluma sıçan.
Burası.
Ne?
Arada kaynadı.
Ulan yağmacıyı bıraktım ya.
Aga be. <laughs>
Ya mermi harcamayın iyiydi. Onların hepsi değerli.
Bana bir vandal alabilecek arkadaş.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Alalım.
Bana alacak var mı? Ben abimi aldım.
Sağ ol.
Fakir. Fakir.
Fakırım.
Fakir sizi.
Ekonomiyi birliğin çökerttik ya.
<laughs>
Burcu.
Efendim canım.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam.
Ne vardı? Ha, mont vardı. Ben çok beğendim montu.
Direkt açılıyor reis ha, haberin olsun.
Ay bu gittik aradık ya. Bulamadık seninle. Bu oydu.
Güzel, başarılı.
Ulan ben vuruyorum, adam öldürüyor ya. Bak bak bak.
Güzel.
Vallahi kızdım ha.
Titriyecekler.
Alalım mı?
Alalım. Güzel. Beğendim ben.
Hangi birini?
Hı? Hangi
Lan götü beni vurdu ya.
Olamaz.
Bir düşman kaldı.
Aa, kalmamış bu.
Gene beni vurdu ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Adamın ultisi boşa gitti ya.
36 yok, 38 var.
38 bana büyük gelir hayatım ya.
Evet.
Bu işler bizden sorulur.
Ultiyle 49 vurmuş Mustafa. Çok fazla vurmam lazım. Kafana attım çünkü onu.
Abi ben bana attığın için olabilir mi?
Çok fazla vurmam lazım. Hatta seni öldürmem lazım.
Ultiyi ben yedim.
Burcu'ya Burcu'ya.
Yani
Dur dur şimdi el başlasın.
Evet.
O içeri girerken atacağım.
Bana bana.
Tamam.
Baksan büyük mü gelir? Acaba?
Bana ya gidip bakmak lazım, denemem lazım. At bana, at bana.
Hayır hayır gel içeri girelim.
Çanta yolda.
Atmazsan atma ya. Of. Anam ağzıma bomba geldi lan. Aa, kaçamadım.
Tüh ya.
Sniper var.
Orada.
O zaman biz gittik baktık yok ama. Aha oynardı. Demek sadece İbrahim sitesinde kalmış bu çok. Ha?
Anneciğim oyundayım, hiçbir şey duymuyorum. Bir konuşuyorsun arkada.
Aha.
Ay bu bir.
Geldi.
Şu anda kalmamış.
Beni vurduğu yerde.
Dikkat dikkat.
Öldüm ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ağzına ağzına koşayım dedim de olmadı ya.
9
Bunun boyu kısa ama. Kısa mı?
Aga be.
Arkamda geliyor.
Ay.
Aga be.
Onları nasıl kaçırdım ben ya?
Zıplamasa bak orada hata bir arkadaşlar. Zıplamasaydın sen o içine karbon atardın.
PS refleksi ya.
Oynardı biraz. Demek ki kalmamış ama orada.
Kalmaz elimde.
Çünkü biz baktık ya yoktu. Hatırladın mı?
Güzel, beğendim onu. Çok beğendim ya. Çok hoş duruyor. Şey kapşonlu kısmını falan çok beğendim.
Acayip işte güzeldi. 38'ini şey yapalım.
Var mı bana alan? Sağ ol.
38 sana olmaz olmaz.
Ne abi 38 ne ya?
Aa.
Ben X small giyiyorum.
Annene selamlar bu arada.
<laughs> Mehmet'e selam var ha.
Herkesin selamı var.
Selam var.
İstersen bir bak.
Mehmet öldü.
Ama ayıp ya.
Mehmet direkt düştü ya.
Başladı.
Aga be.
Ne görecekler ki?
Anneciğim ben oyundayım.
Ulti alırım diyecektim.
Biraz, biraz.
Yok ben sabah kadar oynayacağım.
Evet, sonra ben hiçbir şey duymuyorum şu an. Hiçbir şey yok bende.
Beni de Mustafa'yı da.
Havada vuracaksın.
Ayakta kalan son
Oha ya, vurdum ben seni.
geliyor, Niye geliyor demiyorsunuz?
Adam sıraya düzdü sıraya.
Allah'ım.
Ha, oturup kalkıyor bir de. Odin'i aldı.
Taraf değiştiriliyor.
Ya boka yarıyor.
Alsa ne almaz. Ghost mu isteyeceksin hacı?
Bende de var.
Gel gidelim.
Sağ ol.
Silah var.
Silah var.
Mustafa ne adam vurmuşsun be.
Ekipman lazım.
Can abiyle yarışıyorum ben.
Aa istemedi Benim ghostum böyle mi oldu şimdi?
Ay.
Ya ben Kendim şey yapmıyorum, kasmıyorum.
Alayım.
Şimdi kassam 18 ne? 18'i ben yatarak alıyorum.
İyi al hadi o zaman ikinci yarıda 18'i.
Yok. Canım istemiyor.
Ya A'ya gitseydin ya da Can abi sen A'ya gitseydin ya.
Ya tamam gidiyorum be.
Git ya.
Şifle gideceğim. Şifle gideceğim ha.
<laughs>
Onlar A gidecek.
Abo.
Aa, A geldiler işte. Ne oldu şimdi?
Şimdi ben Şimdi ben onların ağzına tüküreceğim.
Bana küfür. Ayıp. Ağzına acı biber sürer.
O bombayı var ya. Ciddi misin?
O duvarı kim attıysa Allah razı olsun.
Oradan sıkıyor.
Yerleştirildi.
Ay ciddi ol. Adam alevime öldü.
O ne lan?
Güm.
Atla aşağıya.
Bir düşman kaldı.
Şurada şurada şurada. Git oraya git.
Bak kadar.
Gördüm, gördüm. Aa, 30 vurdum.
Ayakta kalan
Ya arkama niye geçtin?
Ya seni özellikle bak defansa koydum.
Seni yem yaptı.
Kendisi ya.
Orada seni yem yaptı.
Beni eşek gibi yem yaptı beni ya.
Bot dönüyor.
Eşek gibi bir
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şu Ghost istiyor musun?
Aldım.
Aldı ya, havada kaptı.
Ya soruyor ki Ghost'u istiyor musun?
<laughs> Diyorum ben sana.
Gerçekten tam olarak bu ya.
Bir de diyorum ki bak orada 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 diyorum. Arkama geçmiş, ben çözüyorum. Pareti de dibime kurmuş. <laughs> Gel gel ha gel.
Gene A. B boş.
Çıkmayacağım.
Bunlar force'tan
A düştü. A düştü.
Gel.
Çabuk.
Git önden Ares'i almışsın, öldür hepsini.
Öyle konuşuyor, öyle konuşuyor.
Lan yanıyorum.
Düşman görüldü.
Gitsene, niye beni şey yapıyorsun?
Oha.
Spike yerleştirildi.
Duvarı kırayım derken adam vurdum lan. <laughs> Var ya. Bak sen.
Mıknatıs.
Bir düşman kaldı.
Bak çakallıklara gel, çakallıklara.
Sercan abi hiç yakışmadı.
Neden?
Bak Viper falan olsa üstünüze zehir atar biliyor musun çözerken?
Ben mi çaldım?
Vallahi.
Arkadan hiç yakışmadı bu.
Yok yok, icatlar size gelmez.
Ne yapacaksın? Baktım oynuyorsunuz.
Bir de daha
Etrafta silah arıyor.
gülüyor bir de. Ne istiyor?
B gelecek sefer bunlara.
Asil.
İnşallah.
O zaman duvar kurmayalım.
Ben de bir asil olabilir miyim?
Ne istiyor?
Sercan abi dedi 18 adam vurmuş.
Var mı bana sağ ol.
Bir tane bile vuramıyor. İki tur olmuş.
Thank you.
İyi.
Abi önden sen git. Sercan ben.
Nazar değdi.
Vallahi
Önden ben mi gideyim?
Tabii tabii koş.
bir de bir bakayım.
Sana koşma.
Yine eşek gibi gittim. Adamları o vurdu bak.
Haydi. Tüh. Phoenix orada.
Phoenix'i.
Tamam tamam. Dur, çıkma çıkma çıkma.
Bir düşman kaldı.
Git ya bam bam arkasına.
Uy, ne?
<laughs> Ya sizin yine küfür geliyor bize. <laughs>
Kardeşim hileyi kapa.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Ulan hile kullansam tamam diyeceğim de. Mal gibi kafayı göstermiş.
Aa Sonel. Sonel. Yayın linkini paylaşayım hemen.
Evet. Bu buradan gelmez ya.
Gidek gidek kalk gidek. Adana abi ağzımda sürekli bu şarkı lanet olsun.
Senin yüzünden.
Senin yüzünden.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Hadi lan. Gitti beni. Akıncı Bey. Neyle vurdu ya?
Ha. Korktun mu?
Yok.
Bir düşman kaldı.
Ya bu ne, ben adam görmeden herkes öldü ya.
Ben ulti attım, adam alamadım.
Spike burada.
Çünkü ben aldım abi.
Oley.
Ya ama ya.
Savunucular kazandı.
Ya son kille beni geç. Allah kahretmesin.
Mehmet hızlı başladı, yavaş bitirdi.
Benim öyle.
O bir anlık borsa gibi, bizim gibi.
Ama saldırıda iyisin sen.
Benim gibi. Borsa.